Merhaba, hoş geldin. Bu videoda Amerika Birleşik Devletleri'nin bin yedi yüz seksen dokuz yılından günümüze tüm başkanlarını sıralayacağım. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın süper gücü konumuna gelen Amerika Birleşik Devletleri'nde bugüne kadar kırk beş kişi başkan oldu. Gelin Amerika'nın başkanlarına geçmişten günümüze doğru başkanlık yılları ve süresiyle birlikte bakalım. İyi seyirler. Birinci başkan George Washington'dur. bin yedi yüz otuz iki ile bin yedi yüz doksan dokuz yılları arasında yaşamış ve altmış yedi yaşındayken ölmüştür. otuz Nisan bin yedi yüz seksen dokuz ile dört Mart bin yedi yüz doksan yedi tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. İkinci başkan John Adams'tır. bin yedi yüz otuz beş ile bin sekiz yüz yirmi altı yılları arasında yaşamış ve doksan yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin yedi yüz doksan yedi ile dört Mart bin sekiz yüz bir tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. Üçüncü başkan Thomas Jefferson'dur. bin yedi yüz kırk üç ile bin sekiz yüz yirmi altı yılları arasında yaşamış ve seksen üç yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz bir ile dört Mart bin sekiz yüz dokuz tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. Dördüncü başkan James Madison'dur. bin yedi yüz elli bir ile bin sekiz yüz otuz altı yılları arasında yaşamış ve seksen beş yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz dokuz ile dört Mart bin sekiz yüz on yedi tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. Beşinci başkan James Monroe'dir. bin yedi yüz elli sekiz ile bin sekiz yüz otuz bir yılları arasında yaşamış ve yetmiş üç yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz on yedi ile dört Mart bin sekiz yüz yirmi beş tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. Altıncı başkan John Quincy Adams'tır. bin yedi yüz altmış yedi ile bin sekiz yüz kırk sekiz yılları arasında yaşamış ve seksen yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz yirmi beş ile dört Mart bin sekiz yüz yirmi dokuz tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. Yedinci başkan Andrew Jackson'dır. bin yedi yüz altmış yedi ile bin sekiz yüz kırk beş yılları arasında yaşamış ve yetmiş sekiz yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz yirmi dokuz ile dört Mart bin sekiz yüz otuz yedi tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. Sekizinci başkan Martin Van Buren'dir. bin yedi yüz seksen iki ile bin sekiz yüz altmış iki yılları arasında yaşamış ve yetmiş dokuz yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz otuz yedi ile dört Mart bin sekiz yüz kırk bir tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. Dokuzuncu başkan William Henry Harrison'dur. bin yedi yüz yetmiş üç ile bin sekiz yüz kırk bir yılları arasında yaşamış ve altmış sekiz yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz kırk bir ile dört Nisan bin sekiz yüz kırk bir tarihleri arasında sadece bir ay başkanlık yapmıştır. Başkanlık görevi sırasında ölmüştür.
onuncu başkan John Tyler'dır. bin yedi yüz doksan ile bin sekiz yüz altmış iki yılları arasında yaşamış ve yetmiş bir yaşındayken ölmüştür. dört Nisan bin sekiz yüz kırk bir ile dört Mart bin sekiz yüz kırk beş tarihleri arasında üç yıl on bir ay başkanlık yapmıştır. on birinci Başkan James Polk'tur. bin yedi yüz doksan beş ile bin sekiz yüz kırk dokuz yılları arasında yaşamış ve elli üç yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz kırk beş ile dört Mart bin sekiz yüz kırk dokuz tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. on ikinci Başkan Zachary Taylor'dır. bin yedi yüz seksen dört ile bin sekiz yüz elli yılları arasında yaşamış ve altmış beş yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz kırk dokuz ile dokuz Temmuz bin sekiz yüz elli tarihleri arasında bir yıl dört ay başkanlık yapmıştır. Başkanlık görevi sırasında ölmüştür. on üçüncü Başkan Millard Fillmore'dur. bin sekiz yüz ile bin sekiz yüz yetmiş dört yılları arasında yaşamış ve yetmiş dört yaşındayken ölmüştür. dokuz Temmuz bin sekiz yüz elli ile dört Mart bin sekiz yüz elli üç tarihleri arasında iki yıl sekiz ay başkanlık yapmıştır. on dördüncü Başkan Franklin Pierce'tir. bin sekiz yüz dört ile bin sekiz yüz altmış dokuz yılları arasında yaşamış ve altmış dört yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz elli üç ile dört Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. on beşinci Başkan James Buchanan'dır. bin yedi yüz doksan bir ile bin sekiz yüz altmış sekiz yılları arasında yaşamış ve yetmiş yedi yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz elli yedi ile dört Mart bin sekiz yüz altmış bir tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. on altıncı Başkan Abraham Lincoln'dür. bin sekiz yüz dokuz ile bin sekiz yüz altmış beş yılları arasında yaşamış ve elli altı yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz altmış bir ile on beş Nisan bin sekiz yüz altmış beş tarihleri arasında dört yıl bir ay başkanlık yapmıştır. Başkanlık görevi sırasında ölmüştür. on yedinci Başkan Andrew Johnson'dır. bin sekiz yüz sekiz ile bin sekiz yüz yetmiş beş yılları arasında yaşamış ve altmış altı yaşındayken ölmüştür. on beş Nisan bin sekiz yüz altmış beş ile dört Mart bin sekiz yüz altmış dokuz tarihleri arasında üç yıl on bir ay başkanlık yapmıştır. on sekizinci Başkan Ulysses S. Grant'tır. bin sekiz yüz yirmi iki ile bin sekiz yüz seksen beş yılları arasında yaşamış ve altmış üç yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz altmış dokuz ile dört Mart bin sekiz yüz yetmiş yedi tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. on dokuzuncu Başkan Rutherford B. Hayes'tir. bin sekiz yüz yirmi iki ile bin sekiz yüz doksan üç yılları arasında yaşamış ve yetmiş yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz yetmiş yedi ile dört Mart bin sekiz yüz seksen bir tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. yirminci Başkan James Garfield'dır. bin sekiz yüz otuz bir ile bin sekiz yüz seksen bir yılları arasında yaşamış ve kırk dokuz yaşındayken ölmüştür.
dört Mart bin sekiz yüz seksen bir ile on dokuz Eylül bin sekiz yüz seksen bir tarihleri arasında sadece altı buçuk ay başkanlık yapmıştır. Başkanlık görevi sırasında ölmüştür. yirmi birinci Başkan Chester Arthur'dur. bin sekiz yüz yirmi dokuz ile bin sekiz yüz seksen altı yılları arasında yaşamış ve elli yedi yaşındayken ölmüştür. on dokuz Eylül bin sekiz yüz seksen bir ile dört Mart bin sekiz yüz seksen beş tarihleri arasında üç yıl beş buçuk ay başkanlık yapmıştır. yirmi ikinci Başkan Grover Cleveland'dır. bin sekiz yüz otuz yedi ile bin dokuz yüz sekiz yılları arasında yaşamış ve yetmiş bir yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz seksen beş ile dört Mart bin sekiz yüz seksen dokuz tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. yirmi üçüncü Başkan Benjamin Harrison'dur. bin sekiz yüz otuz üç ile bin dokuz yüz bir yılları arasında yaşamış ve altmış yedi yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz seksen dokuz ile dört Mart bin sekiz yüz doksan üç tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. yirmi dördüncü Başkan Grover Cleveland'dır. bin sekiz yüz otuz yedi ile bin dokuz yüz sekiz yılları arasında yaşamış ve yetmiş bir yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz doksan üç ile dört Mart bin sekiz yüz doksan yedi tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. yirmi beşinci Başkan William McKinley'dir. bin sekiz yüz kırk üç ile bin dokuz yüz bir yılları arasında yaşamış ve elli sekiz yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin sekiz yüz doksan yedi ile on dört Eylül bin dokuz yüz bir tarihleri arasında dört yıl altı buçuk ay başkanlık yapmıştır. Başkanlık görevi sırasında ölmüştür. yirmi altıncı Başkan Theodore Roosevelt'tir. bin sekiz yüz elli sekiz ile bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında yaşamış ve altmış yaşındayken ölmüştür. on dört Eylül bin dokuz yüz bir ile dört Mart bin dokuz yüz dokuz tarihleri arasında yedi yıl beş buçuk ay başkanlık yapmıştır. yirmi yedinci Başkan William Howard Taft'tır. bin sekiz yüz elli yedi ile bin dokuz yüz otuz yılları arasında yaşamış ve yetmiş iki yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin dokuz yüz dokuz ile dört Mart bin dokuz yüz on üç tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. yirmi sekizinci Başkan Woodrow Wilson'dur. bin sekiz yüz elli altı ile bin dokuz yüz yirmi dört yılları arasında yaşamış ve altmış yedi yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin dokuz yüz on üç ile dört Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. yirmi dokuzuncu Başkan Warren G. Harding'tir. bin sekiz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında yaşamış ve elli yedi yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin dokuz yüz yirmi bir ile iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında iki yıl beş ay başkanlık yapmıştır. Başkanlık görevi sırasında ölmüştür. otuzuncu Başkan Calvin Coolidge'dir. bin sekiz yüz yetmiş iki ile bin dokuz yüz otuz üç yılları arasında yaşamış ve altmış yaşındayken ölmüştür. iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç ile dört Mart bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihleri arasında beş yıl yedi ay başkanlık yapmıştır. otuz birinci Başkan Herbert Hoover'dır. bin sekiz yüz yetmiş dört ile bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında yaşamış ve doksan yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin dokuz yüz yirmi dokuz ile dört Mart bin dokuz yüz otuz üç tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır.
otuz ikinci Başkan Franklin D. Roosevelt'tir. bin sekiz yüz seksen iki ile bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında yaşamış ve altmış üç yaşındayken ölmüştür. dört Mart bin dokuz yüz otuz üç ile on iki Nisan bin dokuz yüz kırk beş tarihleri arasında on iki yıl bir ay başkanlık yapmıştır. Başkanlık görevi sırasında ölmüştür. otuz üçüncü Başkan Harry S. Truman'dır. bin sekiz yüz seksen dört ile bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında yaşamış ve seksen sekiz yaşındayken ölmüştür. on iki Nisan bin dokuz yüz kırk beş ile yirmi Ocak bin dokuz yüz elli üç tarihleri arasında yedi yıl dokuz ay başkanlık yapmıştır. otuz dördüncü Başkan Dwight D. Eisenhower'dır. bin sekiz yüz doksan ile bin dokuz yüz altmış dokuz yılları arasında yaşamış ve yetmiş sekiz yaşındayken ölmüştür. yirmi Ocak bin dokuz yüz elli üç ile yirmi Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. otuz beşinci Başkan John F. Kennedy'dir. bin dokuz yüz on yedi ile bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında yaşamış ve kırk altı yaşındayken ölmüştür. yirmi Ocak bin dokuz yüz altmış bir ile yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç tarihleri arasında iki yıl on ay başkanlık yapmıştır. Başkanlık görevi sırasında ölmüştür. otuz altıncı Başkan Lyndon B. Johnson'dır. bin dokuz yüz sekiz ile bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında yaşamış ve altmış dört yaşındayken ölmüştür. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç ile yirmi Ocak bin dokuz yüz altmış dokuz tarihleri arasında beş yıl iki ay başkanlık yapmıştır. otuz yedinci Başkan Richard Nixon'dır. bin dokuz yüz on üç ile bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında yaşamış ve seksen bir yaşındayken ölmüştür. yirmi Ocak bin dokuz yüz altmış dokuz ile beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört tarihleri arasında beş yıl yedi ay başkanlık yapmıştır. Başkanlık görevi sırasında istifa etmiştir. otuz sekizinci Başkan Gerald Ford'dur. bin dokuz yüz on üç ile iki bin altı yılları arasında yaşamış ve doksan üç yaşındayken ölmüştür. dokuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört ile yirmi Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihleri arasında iki yıl beş ay başkanlık yapmıştır. otuz dokuzuncu Başkan Jimmy Carter'dır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında doğmuştur, halen yaşamaktadır ve doksan beş yaşındadır. yirmi Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedi ile yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen bir tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. kırkıncı Başkan Ronald Reagan'dır. bin dokuz yüz on bir ile iki bin dört yılları arasında yaşamış ve doksan üç yaşındayken ölmüştür. yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen bir ile yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. kırk birinci Başkan George H W Bush'tur. bin dokuz yüz yirmi dört ile iki bin on sekiz yılları arasında yaşamış ve doksan dört yaşındayken ölmüştür.
yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz ile yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihleri arasında dört yıl başkanlık yapmıştır. kırk ikinci Başkan Bill Clinton'dır. bin dokuz yüz kırk altı yılında doğmuştur. Halen yaşamaktadır ve yetmiş üç yaşındadır. yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan üç ile yirmi Ocak iki bin bir tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. kırk üçüncü Başkan George W. Bush'tur. bin dokuz yüz kırk altı yılında doğmuştur. Halen yaşamaktadır ve yetmiş üç yaşındadır. yirmi Ocak iki bin bir ile yirmi Ocak iki bin dokuz tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. kırk dördüncü Başkan Barack Obama'dır. bin dokuz yüz altmış bir yılında doğmuştur. Halen yaşamaktadır ve elli sekiz yaşındadır. yirmi Ocak iki bin dokuz ile yirmi Ocak iki bin on yedi tarihleri arasında sekiz yıl başkanlık yapmıştır. kırk beşinci Başkan Donald Trump'tır. bin dokuz yüz kırk altı yılında doğmuştur. Halen yaşamaktadır ve yetmiş üç yaşındadır. yirmi Ocak iki bin on yedi tarihinde başkanlık görevine gelmiştir. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilir ve yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.